Hello Witches Bitches, ben Ufuk. Kovan'a hoş geldiniz. Bu bölümde Nisan ayı tarot falı bakacağız. Kural çok basit. Size tarot kartlarımı karıştırıp 3 desteye ayıracağım ve siz de arasından bir deste seçeceksiniz. Belki kaderiniz ortaya çıkacak. Belki gelecekte yaşadığınız şeyler ortaya çıkacak. Bu arada kimilerine göre tarot bir fal değil. Ama bana göre tarot doğru bakıldığında bir fal yöntemi ve gizli şeyleri ortaya çıkarabilen, insanların düşüncelerini ortaya çıkarabilen ve kendiniz hakkında, gelecek hakkında, yaşanacak olaylar hakkında bilgi verebilen tuhaf bir kart oyunu, kart sistemi. Kartlarımı karıştırıp destelerine ayırmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu arada kanalıma üye olan, katıl tuşuyla bana destek olan herkese buradan çok teşekkür ederim. Siz de katıl tuşuna basmak isterseniz arada canlı yayınlarda ayrıcalıklı üyelerime özel tarot falı bakıyorum. Bilginiz olsun. Bu infoyu da verdikten sonra evet, hızlıca artık tarot falımıza geçebiliriz. Bakalım kartlar sizin için neler söylüyor. 3 desteğe ayıracağım ve kendinize en yakın hissettiğiniz desteği seçeceksiniz. Şimdi bunun için size 5 saniye süre vereceğim. Kendinizi bir deste seçmek zorunda hissetmeyin ya da yani şöyle söyleyeyim. Kendinize en yakın hissettiğiniz desteği seçin ya da aklınıza ilk gelen, gözünüze ilk çarpan desteği seçin. Şimdi bir 5 saniye bekliyorum ve deste seçmenizi istiyorum. İlk desteğiyle başlıyorum. Bu ikisini bir kenara kaldırıyorum. Destemi tekrar kendi arasında karıştırıp ayıracağım. Ve sizin için hemen yorumlayacağım. Bakalım Nisan ayında sizi neler bekliyor?
Öncelikle kartları açarken şunu söylemeliyim ki ilk gördüğüm şey bu süreçte bir sahiplenme, sahipleme, bir koruma duygusu, koruma içgüdüsü, bir duygu olabilir, bir eşya olabilir, bir hissiyat, manevi bir inanç, soyut ya da somut bir kavram olabilir. Bu konuyla ilgili kaybetmek istemediğiniz bir şey var ve bunun için savaşacaksınız. Hatta bunun için arkadaşlarınıza ya da çevrenizdekilere ihanet edeceksiniz. Bunun savaşını vereceksiniz gibi gözüküyor. Ama bunun sonucunda bir mutluluk söz konusu. Ya da mutlu olmaya çalışmak diyelim biz buna daha çok. <laughs> Çünkü bu ay sizi biraz maddi açıdan bir savaş bekliyor. Sizi bunaltan, maddi açıdan kafanızı yoran bir takım şeyler var. Özellikle aile ortamı ile ilgili olabilir diye düşünüyorum. Ev geçindirme olayı ile ilgili olabilir diye düşünüyorum ki bu aslında herkesin sorunu bu sıralar. Fakat şunu söyleyeyim size, şöyle bir güzel haber vereyim. Bu süreçte biraz daha maddi anlamda rahatlayacağınız bir döneme denk geliyorsunuz. Ummadığınız bir yerden para bile gelebilir. Gelelim ruhsal duygularımıza. Arkadaşlar bu ay bilmiyorum astrolojiden midir, gezegenlerin konumundan mıdır bilmem. Ama ruhsal açıdan kendinizi yükselişte hissettiğiniz bir döneme girmiş bulunuyorsunuz. Bununla ilgili ise dişil enerjiniz ortaya çıkıyor tamamen. Bu güzel bir şey. Dişil enerji tanrıçayı temsil eden bir şey. Dünyaya bakış açınız tamamen değişecek. Daha farklı bir gözle bakmaya başlayacaksınız. Ruhani duygularınız size bu konuda kesinlikle yön verecek. Bakın hala dişil enerjiler ortaya çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Üç tanrıçamız bizimle yan yana size bir mesaj vermeye çalışıyor. Yani diyor ki haksızlığa uğradığınız konular var ama sorun etmeyin. Ben bu işi çözeceğim diyor. <laughs> Kendinizi güçlü hissetmeniz için elimden geleni yapacağım diyor ve bu ay sizin için tam olarak böyle bir şey olacak. İstediklerinizi alabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Hem maddi hem manevi anlamda. Arayışa girdiğiniz konularda yine destek bulacaksınız. Bakın sürekli bir yere koşturma ve savaş halindesiniz. Bu desteği seçenler için söyleyebileceğim hiçbir kötü şey yok.
Yani geçmişteki dönemde, geçmişteki aylarda bir savaş içindeymişsiniz ve bu savaşın zaferini kutlamaya doğru adım adım yaklaşıyorsunuz. Bunu gösteriyor kartlar. Dediğim gibi kendinizi savunduğunuz insanlar olacak. Çevrenizde sevmediğiniz insanlar varsa eğer onlara karşı küçük bir nasıl diyeyim, savunmaya geçebilirsiniz. Ama büyük bir tartışma olmayacak bu sizin için. Yine para, bütün paralar bu destede toplandı. Çok güzel. Arkadaşlar bu desteği seçenler zengin artık yani, ben size öyle <laughs> söyleyeyim. Ruhsal anlamda da dedim ya yükselişe geçeceksiniz diye. Yine bakın burada bir büyücü kartımız var. Sizi yani bu dediğimi onaylar şekilde sanki ortaya çıkmış. Bakın arkadaşlar. Kartlar hep birbirini tekrar ediyor yalnız bu destede. Demek ki söylediklerimi dediğim gibi onaylar şekilde bir şeyler anlatmaya çalışıyor kartlar bize. Bir birikim yapacağınız, yani o kadar elinize para kalacak ki artık yani maddi durumunuz o kadar düzelecek ki, o kadar kendine gelecek ki bir birikim yapma durumunuz bile var. Hem birikim yapmış olanlar varsa, daha öncesinde birikimi olanlar varsa bu birikimi bu ay için değerlendireceği, güzel bir şey için değerlendireceği ortaya çıkıyor. Yalnız size şunu söyleyeyim. Ay sonuna doğru, bu ayın sonlarına doğru geçiş döneminizde ruhani bir sıkkınlık, ruhani bir bıkkınlık söz konusu meydana gelebilir. Size bu konu hakkında tavsiye vermek isteyen, size destek olmak isteyenler olacak. Sizinle konuşmak isteyenler olacak ama siz bunu kendi başınıza halletmek istiyorsunuz. Bu ay için başınıza gelmesinden korktuğunuz bir takım olaylar varsa bunu yaşamanız çok mümkün. Ama bu maddi açıdan değil, tamamen manevi açıdan sizi yoracak bir olay. Bunu da söyleyeyim. Evle ilgili sıkıntılarınız olabilir. Geçici bir şey. Kafanıza takmayın. Yani bu ay kesinlikle inişli çıkışlı bir takım olaylar yaşıyorsunuz. Kariyerinizde de, okul hayatınızda da aynı şeyi söyleyebilirim. Yani iyiye gidiyorken bir anda kötüye düşebilirsiniz ama kötüye düştüğünüzde de hemencecik toplayacaksınız. Bakın burada da şans kartınız var. Nisan ayı kartı diyor ki, tarot kartlarımız Nisan ayı için diyor ki gözle görülür hatalar yapmaktan ya da hata yapacağınızı düşündüğünüz kararlar vermekten kesinlikle çekinin diyor. Çünkü çok müsaitsiniz buna ve yanlış kararlar vermenize neden olabilir. Bunu söylüyor. Bu hataları yapmadığınız takdirde hem maddi hem manevi açıdan büyük bir zafere doğru ilerliyorsunuz. Hatta şöyle ki arkanıza destekçi bile toplayabilirsiniz bu konuda.
İlk desteği seçenler mutludur umarım. O zaman geçelim ikinci destemize. Bunu ikinci desteği seçenler için açıyorum. Bu arada kartların az ya da çok olması hiçbir şey değiştirmiyor. Bir önceki destede gördüğünüz gibi kart çoktu ama çıkan şeyler hemen hemen aynıydı. Aynı şeyi temsil ediyordu. O yüzden asla kafanız karışmasın. Bakalım ikinci desteği seçenler için tarot kartlarımız ne diyor? Nisan ayında neler yaşayacağınızı söylüyor. Bu deste bize diyor ki herkese karşı bir savunma almışsın. Bir küçük bir özgüven sorunu yaşıyor olabilirsin. Öncelikle bunu kafandan at diyor. Ve sırtına çok yük bindirmişsin diyor. Yani bütün sorumlulukları üstüne almışsın. Bu sorumluluğu artık başkasına devretmenin vakti geldi diyor. Ya da kendine bu kadar sorumluluk yükleme diyor. Önünde bazı yenilikler var. Seçebileceğin bazı seçenekler var. Bu seçenekleri değerlendirmeye çalış diyor. Bunları göz ardı etme diyor kartlarımız. Ve dolunay zamanında, çok pardon, küçülen ay döneminde, bu ay küçülen ay hangi güne denk geliyor bilmiyorum. Araştırın. Bakın, hatta araştıran arkadaşlar yoruma yazarsa sevinirim bu tarihi. Küçülen ay döneminde tamamen yeni bir seçim yapacağınız, tamamen bir yeniliğe açılacağınız gözüküyor. Bu sıralar duygularınızdan, iç dünyanızdan bağımsız hareket ediyorsunuz. Yani hatta şöyle ki iç dünyanız, duygusal anlamdaki dünyanız çok karışık bu ay. Öyle gözüküyor. Karar vermekte zorlandığınız bir dönem olacakmış sizin için. Özellikle aşk anlamında, sevgililik, romantik ilişkiler, bu tür duygusal ilişkilerde neye karar vereceğinizi bir türlü kestirememişsiniz. Çünkü artık eski geçmiş olaylardan bıkmışsınız. Tekrar yaşanmasından korkuyorsunuz. Ama sanki yine de geçmişe dönmeyi istiyor gibisiniz. Bundan kesinlikle kaçının arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Bakın. Buradan göstereyim. Buradan da göstereyim. Görmeyenler için iyice şöyle geçmişi bırakın arkadaşlar.
Kesinlikle geçmişteki ilişkinizi, geçmişte olan ne varsa bırakın. Ya bir insan bu kadar güzel fal bakabilir mi? Ben size soruyorum. Bakın. İlişkilerden bahsetmişken aşıklar kartının çıkması ve bunu tekrar tekrar desteklemesi, bu bir tesadüf mü size sorarım. Bence asla değil. Daha bu kelimenin üstüne diyecek bir şeyim yok. Çünkü <laughs> geçmişteki ilişkinize takılı kalırsanız önünüzdeki yeni aşkı, yeni ilişkileri göremezsiniz diyor kartlar. Şu an o potansiyeliniz var. Yeni bir ilişkiye başlama potansiyeliniz var. Bunu sakın elinizden kaçırmayın. Geçmişe takılı kalmayın diyor kartlar. Ah ah aşk hayatı. Hepimizin laneti. Bu ay bir takım olaylarda karar vermekte zorlanacağınız gözüküyor. Bir takım seçenekleri elemede, işte bunu yargılamasında zorlanacağınız gözüküyor. Of. <laughs> Bu konunun da tamamen kalp kırıklıklarıyla alakalı olduğunu gösteriyor. Bu kalp kırıklığı arkadaşlar aşk hayatıyla ilgili olmayabilir. Aile hayatı da olabilir. Sizi kıran bir insan olabilir. Sizi inciten bir insan olabilir. Yani bu illa aşkla ilgili olması gerekmiyor bu kalp kırıklığının bu arada. Yani böyle bir olay sizi bekliyor. Ben onu söyleyeyim bu ay. Sizin çok sevdiğiniz bir insan ya da saygı duyduğunuz bir insan, duygusal anlamda olabilir, iş anlamında olabilir, aile anlamında olabilir. Sevdiğiniz bir insan kalbinizi kıracak. Bilginiz olsun, buna hazırlıklı olun. Bu ay evlilik teklifi bekleyen varsa hazır olsun. Demeden bakın evleniyorsunuz, hayırlı olsun. <laughs> Evet, bu aydan sonra evlenmeyi bekleyenler için güzel bir haber diyebilirim. Bu desteği seçenlere tabii ki de. Bir evlilik sizi bekliyor ya da yeni bir ilişki sizi bekliyor diyebilirim. Ciddi bir ilişki sizi bekliyor diyebilirim. Eski geçmiş yaşamdaki ya da anlaşamadığınız bir insan varsa bununla ilgili daha olumlu şeyler yaşayacaksınız. Aşk hayatınız yoksa bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bu ay kendinizi biraz el yeteneğine ya da kişisel yeteneklerinize, ruhsal anlamda olabilir ya da el sanatı olabilir. Bu tür kendinize özgü yeteneklerinize ağırlık vermeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü tam da bu dönemde bu duyguların, bu yeteneğinizin, bu marifetinizin ortaya çıkacağı, yükselişte olacağı bir dönem gibi gözüküyor. Geçelim bakalım 3. desteğe. Bakalım 3. desteği seçenleri Nisan ayında neler bekliyor? Bu arada ben kartlarımı her zaman sol elle açmayı ve sol elle seçmeyi tercih ediyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum.
Üçüncü desteği seçenler için birinci destenin aksine maddi anlamda bir güçlük bekliyor diyebilirim. Bu ay asla gereksiz harcama yapmamanız konusunda uyarı veriyor kartlar. Hatta elinizde ne kadar para varsa biriktirin. Maddi konu haricinde bir taşınma süreci, umarım böyle bir şey yaşamazsınız. İşten kovulma, işten ayrılık gibi bir takım süreçler sizi bekliyor olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Bir arkadaşınız sizinle bu ay çok güzel bir haberini paylaşacak. Bu konudan memnuniyet duyacaksınız, mutluluk duyacaksınız. Bir arkadaşınızın daha önce duymadığınız bir şeyini öğrenebilirsiniz. Ama bu sizi çok fazla etkilemeyecek. Yine de arkadaşınızla ya da yakın olduğunuz kişiyle aranızdaki bağları kuvvetlendirecek. Bunu söyleyebilirim. Bu ay dedim ya işten kovulmalar olabilir diye. Onun haricinde iş anlamında yine bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Kovulma olmasa bile iş değiştirme arzusu ya da yeni bir işe atılma arzusu gibi bir yükseliş yaşayabilirsiniz. Önünüze birkaç seçenek ya da fırsat çıkacak ya da bu tür fırsatları değerlendirmek isteyeceksiniz. Teklif gelebilir. Ve yeni bir başlangıç gözüküyor sizin için. Ölüm kartı kötü bir şey değildir bu arada. Her zaman yeni bir başlangıcı temsil eder. Her ölüm, her son yeni bir başlangıçtır mantığı. Yani iş için siz, yani çoğu, bir kısmınız için iyi olurken bir kısmınız için kötü olabilir. Ama bu fırsatları değerlendirmek yine sizin elinizde. Belki de işten çıkarıldığınızda böyle bir durum olursa ki olmaz umarım. Önünüze daha iyi bir seçenek çıkacağı gözüküyor. Kader çarkınız çıkmış. Bu desteği seçenler de bu ay kaderinde, işte alın yazısı diyeyim, <laughs> siz nasıl söylüyorsanız, kader çarkında, kaderinde pozitif anlamda diyebileceğim bir yükseliş, bir değişim görüyorum. Çünkü bu desteği seçenlerin birçoğu büyük ihtimalle bu ay artık fokur fokur fokurluyor böyle, yerinde duramıyor. Bir değişiklik, bir heyecan arıyor. Yeni bir şeyler yapmak istiyor ve bunun heyecanını da, bu değişim isteğini de ekmeğini bu ay yiyecekler. Ben öyle söyleyebilirim. Bu değişim yaşanacak. Kaderinizde büyük değişiklikler meydana geliyor çünkü hem iş hem arkadaşlık anlamında, yeni kişiler anlamında büyük değişiklikler meydana geliyor. Bir önceki destede hata yapmaktan kaçının demiştim ikinci desteği seçenlere. Bu desteği seçenler ise bu ay büyük bir hata yapmaya adım atıyorlar. O yüzden kararlarınızı verirken iyi ölçüp tartın. Ani kararlar vermeyin.
Dediğim gibi ölçüp tartıp karar verin. Çünkü büyük bir hata yapmak üzere olduğunuz gözüküyor bu ay. Bu hata büyük ihtimal aşk, ilişki anlamında olabilir. O yüzden dikkat edin derim. Yani karşınıza çıkan kişiye de bu ay dikkat edin. Geçmişte biri varsa geçmişe asla dönmeyin. Bunu söyleyebilirim. Sizin için bir tartışma gözüküyor bu ay birileriyle ya da birisiyle. İstemediğiniz bir tartışma gözüküyor. Siz aslında bu tartışmanın kimle olacağını kestirebiliyorsunuz ya da tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü bu durumu yaşamak istemediğiniz bir olay var. Ama üzgünüm ki sanırsam artık bu olay bu ay gerçekleşecek. Bu tamamen kıskançlıktan kaynaklı bir olay bu arada. Bunu da söyleyebilirim net bir şekilde. Sizin yükselişinizi ya da sizin karakterinizi, işte sizin tavırlarınızı çekemeyen bir ya da birkaç kişi yüzünden bu tatsız olayı yaşayacaksınız. Tabii ki bu sizi ruhsal anlamda bir çöküşe uğratacak. Kafanızda bir sürü soru işareti oluşturacak. Ne yapmam gerek, nasıl bundan kurtulabilirim ya da bu dönemi nasıl atlatabilirim gibi sırtınıza çok fazla sorumluluk ve yük bağlayacaksınız. Kafanıza bu olayı biraz takabilirsiniz. Umarım en kısa sürede de bu yaşayacağınız kötü olayı pozitife çevirmeyi başarabilirsiniz sayın arkadaşlarım. Umarım sizin için eğlenceli olmuştur. Deste seçmek ve seçtiğiniz destenin yorumları sizin için yararlı olmuştur. Aklınızdaki soru işaretlerinin umarım bir kısmı giderilmiştir. Merakınız giderilmiştir diye umut ediyorum. Video hoşunuza gittiyse daha doğrusu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu anlattığım olaylar gerçekleşti mi? Yaşadınız mı? Ya da bu konuyla alakalı, söylediğim şeylerle alakalı beklentiniz var mıydı? Bunu karşıladım mı? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlarım. Yine isterseniz her ay böyle ay başında bu tarz tarot deste seç videolara atmayı düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz dediğim gibi belirtin. İsteklerinizi, arzularınızı yorumlara yazmaktan kesinlikle çekinmeyin. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.